Daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
Evet, birçok görüntü. Ankara'da darbe gecesi neler yaşandı işte OBS kayıtlarına sıcak.
Kardeşlerim hain pusuya hedef oldu. Yapanların izlerini buldum. Sizi de bu yüzden çağırdım. Ben bundan sonrası için konuşuyorum. Bunlar Türkiye'de kendi düzenlerini kurmaya çalışan kökü dışarıda bir ekip. Yakın zamanda mutlaka bir şekilde sizinle temas edecekler. Zaaflarınızı kullanmaya çalışacaklar. Para gibi, makam sevdası gibi, güç hırsı gibi ya da dermansız hastalıklar gibi. Eğer size gelen olursa, siz de bana geleceksiniz. Gelmezseniz, zaaflarınıza yenik düşerseniz, vatana ihanet ederseniz, ben size gelirim.
Zafere andolsun! Andolsun! Hak için sefere andolsun! Andolsun! Zalimin zulmü bitene kadar, mazlumun ahı dinene kadar, bastığımız toprağa girene kadar mücadele etmeye andolsun! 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 Allah yar ve yardımcımız olsun.